Beyoğlu Belediyesi'nde süpürge işçisi. Babası Beyoğlu Belediyesi'nde şoför. Kendisi Beyoğlu Belediyesi'nin garajında büyümüş sizin evladınız. Bizim evladımız. Partinin gençlik kollarından gelen Beyoğlu İlçe Başkanlığı yapmış Beyoğlu Belediye Başkanımız İnan kardeşimizi, İnan evladımızı aldılar. Maalesef İnan'ı Beyoğlu'daki yaptığı bir icraatla değil, yıllar önce Beşiktaş Belediyesi'nin bir iştirakinde yönetim kurulunda diye Aziz İhsan Aktaş denen iftiracının iftiralarıyla onu Beyoğlu'ndan kopardılar. Amaçları 16'ya 14 Beyoğlu Belediyesi'nde bir belediye meclis üyemizi kandırıp Beyoğlu'nu sandıkla alamadıkları Beyoğlu'nu oyunla, hileyle, rüşvetle almaya kalktılar. Bunun için bugün Özgür Çelik, Nuri Aslan oradaydılar. Biraz önce seçim sonuçlandı. Hilebazlar avcunu yaladılar. Avcunu yaladılar. Aydın'ı hileyle, desiseyle, şantajla alanlar alamadıkları yere milletin vermediği belediyeye hileyle çökmeye çalışanlar bugün Beyoğlu Belediyesi'ndeki her birisi canımızın içi aslan gibi dürüst, namuslu belediye meclis üyelerimizin iradesine çarptılar. Beyoğlu da bizimdir, İstanbul da bizimdir. Buradan hem Avcılar Belediye Başkanımız, çok değerli kardeşim Utku Caner Çaykara'ya, hem de Beyoğlu Belediye Başkanımız İnan Güney'e Sivas Meydanı'ndan güçlü bir dayanışma alkışı alalım.
Buradan açıkça söylüyoruz. Gelecek hafta çarşamba akşamı, bugün burada 49. buluşmayı yaptık. Burası malum bir miting değil. Mitinge mi geldiniz? Neye geldiniz? Eyleme geldiniz. Biz adalet için, eşitlik için, kardeşlik için, özgürlük için ve artık bu ülkede bir dönemin kapanıp bir dönemin açılması için 49. kez meydandayız, alandayız, Sivas'ta eylemdeyiz. Ve gelecek hafta çarşamba günü akşam Beyoğlu'nda İnan Güney'e özgürlük için, İmamoğlu'na özgürlük için, bütün arkadaşlarımıza özgürlük için 50. eylemi Beyoğlu'nda yapıyoruz. Bütün İstanbul'u, bütün Sivaslıları, bütün demokratları Beyoğlu'na davet ediyorum. Buradan yanlış slogan atanlar demin. Bir şans veriyorum. Burada hangi sloganı atarsak sınıfı geçersiniz. Bu gruba bir şans veriyorum. Olur. İnana özgürlük. İnana özgürlük! İnan'a özgürlük! İnan'a özgürlük! İnan sizi duyuyor. Dün yanındaydım. O kararlı duruşuyla, o da hemşerileriyle gurur duyuyor. Biz de kardeşimizle, İnan Güney'le gurur duyuyoruz. Ve o da olur. Sonradan açıldınız siz. Diyorlar ki Cumhurbaşkanı Değerli Sivaslılar, bir yandan bizim gördüğümüz zulüm bir yanda, ama bir yanda 680 gündür İsrail'de katliam var. Gazze'de katliam var. Ve maalesef bu katliamlara sessiz kalan, İsrail'le ticareti sürdüren, tüm uyarılara rağmen bunu yapmayan, bazen bunu yasaklayacak anlaşmaya imza atmayan, yakalanınca yalan atan, suçüstü yakalanan bir iktidar var. Gazze'yi boşaltacağız diyorlar, tık yok. Oraya otel yapacağız, kumarhane yapacağız, tık yok. Filistinlileri başka ülkelere süreceğiz, tık yok. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan varsa yoksa TikTok, TikTok çekiyor. Diğer taraftan Erdoğan Trump'a ağzını açmıyor. Daha dün deniz ticaretiyle uğraşan firmalara sözlü konuşuyorlar. Yazı yazmaya korkuyorlar. İsrail'in eline geçer, Amerika'nın eline geçer diye. Daha yeni söyledikleri şu: İsrail'e giden gemilerde patlayıcı olmayacak, silah, mühimmat gitmeyecek. Demek ki düne kadar gidiyordu. Ya da silah, mühimmat yoksa halen daha gidecek. Halen daha İsrail'le ticareti kesemeyen, İsrail'e sesini yükseltemeyen bir iktidar var. Biz bugün Divriği'den tüm Türkiye'ye duyurduk. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni önümüzdeki hafta Filistin'e sahip çıkmak için, İsrail'e hesap sormak için nasıl mücadele edileceğini kararlaştırmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırıyoruz. Diğer yandan, o değil şimdi. İsrail konuşuyoruz, Filistin konuşuyoruz. Diğer yandan Erdoğan'a sesleniyorum. Sadece Netanyahu'yla kayıkçı kavgası yapmakla olmaz. Bu planın sahibi Amerika'ya karşı durabilmek, Trump'a karşı durabilmek lazım. Kimin gibi? Türkiye'nin üçüncü, partimizin üçüncü genel başkanı, Türkiye'nin başbakanı, 1974'ün Kıbrıs Fatihi Karaoğlan gibi.
Bülent Ecevit'in Yaser Arafat'a destek olduğu gibi Filistin'e destek olmanın zamanıdır. Ve Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının Filistin'e sahip çıktığı gibi Filistin'e sahip çıkma zamanıdır. Biz kararlılıkla Tayyip Erdoğan gibi bana diyor ki efendim kimse benim Filistin hassasiyetimi sorgulayamaz. Sorgulamıyorum. Olmayan şey sorgulanamaz. Sende Filistin hassasiyeti yok. Trump hassasiyeti var. Trump korkusu var. Allah korkusu yok. Trump korkusu var. Değerli Sivaslılar, Cumhuriyet Halk Partisi olarak dış politikada onurlu, dirayetli, kararlı bir politikanın, iç siyasette eşitlikçi politikaların, halktan yana politikaların takipçisiyiz. Artık Türkiye'nin koşan, çalışan, enerjisi yüksek, milleti düşünen bir iktidara ihtiyacı var. Türkiye'nin demokrasiye, kardeşliğe, barışa, eşitliğe ihtiyacı var. Bu iktidar yaşlanmıştır. Bu iktidar yorulmuştur. Bu iktidar artık koşmak bir yana, geri geri gitmek, geri geri götürmektedir. Millet takdir ederse Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak. Ekonomiyi de, devleti de bunlardan çok daha iyi yönetecek. Siz bir iktidar değişimine hazır mısınız? Bu iktidarı değiştirmeye kararlı mısınız? Bu yolda hep birlikte çalışmaya, gençler için torpili bitirmeye, liyakati getirmeye, Türkiye'de yasakları bitirmeye, özgürlükleri getirmeye, Türkiye'yi yasaksız bir Türkiye, Avrupa'yı vizesiz bir Avrupa haline getirmeye, Türkiye'yi Avrupa'nın, çağdaş dünyanın bir parçası yapmaya hazır mısınız? Bunun için düşen mi var? Hani bakayım bir göreyim.
Nereye gitti? Göremiyorum ben. E tamam, orada şey var zaten bak. Acil sağlık ekibi orada yanında. Ulaşmış. Değerli Sivaslılar, buradan soruyorum. Yasaksız bir Türkiye, vizesiz bir Avrupa'ya var mısınız? Herkesin hakkını aldığı bir Türkiye'ye var mısınız? Kısa çöp uzun çöpten hakkını alacak mı? Sivas uzun adamdan hakkını alacak mı? Sivas halkçı, milletini düşünen bir iktidarı kuracak mı? Bunun için yürümeye hazır mısınız? Birlikte yürüyecek miyiz? Birlikte yürüyecek miyiz? O zaman yürüyelim arkadaşlar ve renklerimizi ay yıldızlı al bayrağımızdan alıyoruz. Kırmızı, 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 en büyük, en büyük, en büyük. Türkiye İttifakı kazanacak, Türkiye kazanacak, hep birlikte kazanacağız. Yürüyelim arkadaşlar.